Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karantina gününde de brownie kek yapıyordum. Ben böyle çok yapmıştım aslında. Şurada da şey, böyle yardım filan. Şu an yuvarlayıp yiyoruz. Orada da şerbet var. Bunların hepsini bitirdiğimizde böyle sırayla hep biraz fırına koyup pişireceğiz. Bu arada benim de ilk yapıyorum şu an. Az annem yardım etti bana. Anne. Arkadaşlar, bunun da tarifini hatırladığım kadar size de söyleyeyim. Bir yumurta, 3 çorba kaşığı kakao, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir de katı yağ, katı yağ bir 2-3 kaşık un koyduktan sonra bir de vanilya ve Vanilya adını unuttum. Bir şey ve anneler kekleri koyuyordu ondan. Un az olunca cıvık olursa biraz daha un koyabilirsiniz kaşıkla. Sonra biraz yoğurup, yani yoğurup böyle bu renklere geldiğinde de böyle bir tepsinize yağlı kağıt koyup onları dizebilirsiniz. Şu anda bitirmek üzereyim. Bir tane daha tepsi alacağım. Şunu şuraya koyayım. Bir tane daha tepsi. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.